ATV, A Haber ve Kanal 7'nin ortak sorusunu ileteceğim. Soru şöyle: Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun İstanbul'da kaldığı otelin fiyatı ile ilgili bazı iddialar gündeme geldi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ da CHP içi kriz iddiasında bulundu. Sizin bu duruma ilişkin yorumunuz ne olacak?
Yani o kadar akıl yok ki genel başkanımızın videosunun gecesinde aynı sisteme başvuruyorlar. Otel Hilton Harbiye troller hemen devreye. Aynı dakika yandaş gazeteciler bomboş işler. Bu mekanizmayla insanları hapse attırıyorlar. İşte sarayın meşgalesi bu. İşte genel başkanımızın anlattığı şey tam olarak da bu. Hepsi aynı tweet'i atmış. Akıl fukarası olmak lazım. Hamza Dağ da şunu söyleyeyim. Kişi karşısındakini kendi gibi bilirmiş. Söylemiştim zaten. Önce bir burnuna pudra şekeri çeken danışmanın fotoğraflarını kim verdi araştırsın. Tabii AK Parti'nin kontrolündeki troll ordusunun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni ağızlarına pelesenk etmesinin nedenini de şimdi çok iyi anlıyoruz. Her şey ortaya çıkıyor. İstanbul'un kaynakları yıllarca AK Parti'nin siyasetine, siyasetçisine aktarılmış. Bugün gördük AK Parti'de siyaset yapanların, bakanlık yapanların yurt dışı eğitim masrafları bile İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden karşılanmış. Şimdi bu hortumlar kesilince feryat ediyorlar. Ama hiç merak etmesinler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne döşedikleri hortumları nasıl kestiysek, sandık geldikten sonra devletin bütçesinden yandaşların kasasına döşenen hortumları da öyle keseceğiz. Milletin parası millet için harcanacak.